Numaranızı Yasemin'den aldım. Ben bir arkadaşıyım. Bir işle ilgili konuşmak isterdim. Aydan.
Ne yapıyor bunlar ya? Para falan mı teklif edecekler bir de? Ay ne saçma. Arkadaşlarım başıma sarmaya çalışıyor, anlamadım ki. Ne var?
E, merhaba Bahar, ben Aydan. Yasemin'in arkadaşı. Numaranı Yasemin'den aldım.
Ve?
E, ve şey, e, benim eşimin şirketi her sene kuruluş yıl dönümünde e, bir kutlama düzenliyor. Bu seneki partide sen sahne alırsın diye düşündüm.
Numaramı Yasemin mi verdi?
Evet, bir sorun mu var?
Yok. Hiçbir sorun yok. Şaşırdım sadece.
E, biliyorum şekerim, artık onlarla çalışmıyormuşsun. Ama ben bizim organizasyon için biçilmiş kaftan olduğunu düşünüyorum. Yasemin'e de söyledim zaten. Bir sorun olacağını zannetmiyorum.
Bence de harika düşünmüşsünüz. Hangi tarihlerde?
Yani nasıl söylesem Yasemin Hanım... Derin arkadaşına söylüyordu telefonda içkiyle ilaç insanı öldürmüyormuş diye.
Emin misin?
Kulaklarımla duydum. Yani aslında daha çok şaka gibi söyledi ama ben yine de bilseniz iyi olur diye düşündüm.
Onlar ne?
Ee, ağrı kesici. Şey, ben başım benim çok ağrımıştı da. Tabii atamadan sızmışım zaten.
Girebilir miyim?
Geldim bile zaten.
İyi misin?
İyiyim. Anne lütfen ya.
Yok, ben hani sadece sormak istedim. Konuşmak ister misin?
Gerçekten mi soruyorsun?
Evet.
O zaman istemem.
Ama konuşmamız lazım. Derin, benim endişelerim var.
Anneciğim, özür dilerim. Sana söz verdiğim halde içki içtim biliyorum ama bir daha olmayacak, tamam?
Ben bana söz vermeni istemiyorum Derin. Ben sorumluluklarının farkına varmanı istiyorum. Bak sen farkında değilsin ama değiştin.
Ne demek istiyorsun?
Yani demek istiyorum ki birlikte olduklarımız, arkadaşlarımız bazen bizi olumsuz yönde etkileyebilir.
Hangi arkadaşımdan bahsediyorsun anne? Onur'dan mı?
Hayır hayır, onu örnek olsun diye söyledim. Yani öylesine. Hayatımıza giren insanların bizi değiştirdiği şeyden söz ediyorum.
Anneciğim, hangi arkadaşımdan bahsediyorsun? Açık açık söyler misin? Bahar mı mesele?
Nedir bu Bahar sabahtan beri? Her konunun, her konuşmanın içinde Bahar'ı duymaktan içime fenalık geldi. Kim bu kız ya? Kim bu Bahar? Kim bu Bahar? Bizim Bahar'la olayımız ne? Anlamıyorum ki yani hayatımızı allak bullak edecek kadar no... Benim Bahar'la ne işim olabilir ya? Senin Bahar'la ne işin olabilir? Ya Bahar senin dengin mi?
Allah Allah ya! Herkes de bir takmış bu denklik mevzusuna. Ne yapayım? Anne sınav mı yapayım ha? Sen benim yüksek kriterlerime, aileme, konumuma uygun musun diye. E getireyim sen yap o zaman sınavı.
Ben onu mu diyorum Derin?
Ya ne diyorsun anne? Ne diyorsun ya? Her zamanki sen ama işte değil mi? Her şey her zaman senin istediğin gibi olsun istiyorsun. Hepimizi yönetmek, hepimizle oynamak istiyorsun. Ya bir kere de, bir kere de beni anlasan, benim kurallarıma göre oynasak şu oyunu olmaz mı ha?
Hep senin istediğin gibi olmak zorunda ama değil mi?
Her şey hep senin istediğin gibi olsun.
Hepimiz hep senin istediğin gibi olmak zorundayız.
Hepimiz hep senin istediğin gibi olalım.
Ben size ne yaptım ya? Ben size ne yaptım? Ya ben kendimi parçalamaktan başka ne yaptım sizin için ya? Ya ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım?
Anne.